Şerife, senin istediğin bir şey var mı?
Tost makinesi okumdu.
Ne?
Tost makinesi.
Tost makinesi. Yok mu?
Yok, tost her zaman isterler. Tost makinesi yok.
Şimdi Şerife bizden tost makinesi istedi. Bakın anne şunda tost yapmaya çalışıyor. Başka bir şey yok. Şuna basıyor tostu şeyi, ekmeği.
Evet.
Ve tertemiz de tutmuş evi. Helal olsun. Ev de tertemiz. Ama ihtiyaçlar çok fazla. Dolap şurada. Bir dolaba da bakalım. Oo. Dolapta yani şöyle söyleyeyim, belki ilaçtan başka bir şey yok. Burada yatıyorlar bakın. Burası bir kapıcı dairesi değil mi abla?
Evet.
Kapıcı dairesi. Burada yerde yatıyorlar. Baba gündelik işlerde çalışıyor. Ne iş bulursa yapıyor. Kira kaçtı abla?
10 bin çalıştıramıyorum.
Ya şey ödeyemiyorsunuz şeyi.
Evet, ödeyemiyorum.
Abla yani biz hemen hemen her aile yapıyoruz. PT'yi kış boyunca çalıştırın. Faturasını bize gönderin, biz ödeyelim.
Evet.